Now, for us it's important. I said it every time that we want to play in every game very good. And now it looks like an easy game, but this is not an easy game because we are in a good situation, in a good position, and Kayseri is not in a good position. And we have to realize that they played for at this moment for relegation, and they will do their best to beat us. And we have to be careful for this. And yeah, and I hope we can get our next points.
Daha önce de söylemiştim. Her maç bizim için çok çok önemli. Her maçta iyi performans göstermek bizim için çok çok önemli. Belki kolay gibi gözükebilir ama kesinlikle kolay bir karşılaşma olmayacak. Zor bir karşılaşma olacak. Elbette ligdeki pozisyonumuza bakacak olursak biz pozisyonumuz gereği çok iyi bir pozisyonda olabiliriz. Ama Kayseri'nin pozisyonu bizim kadar belki iyi değil. Onlar da ligde kalmak adına önemli bir karşılaşmaya çıkacaklar ve bizi yenmeye çalışacaklar. Bizim de bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Zor bir karşılaşma olacak. Umarım biz istediğimizi alırız.
For me, it's the things are all in the past, and everyone has a chance with good performance. To stay in the first 11, to stay in the squad, and this was the decision for the last game. And now I can decide new, and I'm very happy that we have only maybe one injury, and the rest is can play. And also Rick is back about after his suspension, and yeah, I'm very happy that I have enough players for this game.
Bu konuyla alakalı şunu söyleyebilirim. Kadro dışı son maç için kadro dışı kalan oyuncularla alakalı şunu söyleyebilirim. Benim için artık o geride kaldı, o sayfayı kapattık. Şimdi bundan sonra artık herkesin antrenman performansına göre karar vermemiz gerekecek. Kadroyu oluşturmamız, hatta ilk 11'imiz ona göre şekillenecek. Tabii ki de almış olduğumuz o karar kesinlikle sadece son maç için almış olduğumuz bir karardı. Belki bu karşılaşmada bizimle oynayamayacak olan bir tane oyuncumuz olabilir sakatlığı sebebiyle. Rick tekrardan takıma geri döndü. Yeteri kadar zaten oyuncum olacak bu karşılaşmada oynayabilecek kadar. Bu da beni ziyadesiyle mutlu ediyor.
The atmosphere is very good. You also saw this in the game, that the atmosphere is good. I said it before that yeah, That during a season many things happened, and yeah, but the team showed a very good performance, and this was for me very important. And we see that all the players are important, and we played with some players. They played the first game from the beginning, and it was very good to see, and that helps us for the rest of the season.
Takımdaki hava kesinlikle çok iyi. Onu zaten karşılaşmada da Trabzonspor'a karşı oynamış olduğumuz karşılaşmada da net bir şekilde gördük. Takıma etkilemedi o anlamda söylüyorum yani. Sezon tabii ki de çok uzun ve tabii ki de herkese çok çok ihtiyacımız olacak. Takım olarak da çok iyi bir performans gösterdik o karşılaşmada. Her oyuncu bizim için çok çok önemli. Tabii oyuncularım da ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bu şekilde de devam edersek ligde inşallah sezon sonunda istediğimiz yerde bitiririz.
No, I think it's a little bit unfair to talk about the Turkish referees, and they wanted to give their best. And I saw it in many games. Okay, there were maybe one or two games that I was not so happy, that I was a little bit unhappy with some decisions. But I also make not every time good decisions. And at this moment I can say this was okay. And now they take foreigners for VAR, and I think many times in the game the referee, yeah, it's not so easy for the referees because yeah, the players take more time for throwing in or like this. Maybe you can say to the players, okay, a little bit, you have to do this a little bit quicker. But at this moment for us, for our team, I can say was the most of the time was okay.
Hakemlerle alakalı negatif konuşacak olursam bu haksız olur, doğru olmaz. Onlar da ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Elbette ki bir iki maçta ben de hakemlerle alakalı vermiş oldukları kararlarla alakalı mutsuz olduğumu belirtmiştim. Sonuç olarak onlar da hata yapıyor, bizler de hata yapıyoruz. Ben hoca olarak ben de hata yapıyorum. Sonuç olarak verilmiş bir karar var. Şimdi VAR'a yabancı hakem alınıyor. Ama şunlar belki daha çok yapılabilir. Oyuncular taç atışı yaptıklarında veya zaman öldürmeye yönelik hareketler yapıldığında hakemler belki onları biraz daha fazla uyarabilir. Oyunun biraz daha çabuk bir şekilde başlamasına vesile olabilirler. Bizim için genel anlamda hakemlerle alakalı mutlu olduğumuzu belirtebilirim.
Yeah, and in the first 11 games I got 3 yellow cards, and now I got no yellow cards, and you see the decisions are much better. They know me, or they know me, and I also know the referee is better, and I hope I can I can stay only with 3 yellow cards, and then I don't like to miss one game.
Tabii ki de oynamış olduğumuz ilk 11 karşılaşmada 3 tane sarı kart gördüm. Tabii o verilen kararlar sebebiyle çok fazla itiraz edince 3 kart gösterdiler bana. Şimdi onlar beni daha iyi biliyorlar. Aslında kendimi daha iyi ifade edebiliyorum. Ben de onları daha iyi tanımaya başladım. Umarım ligin geri kalan kısmında da 3 kartla devam eder. 4. sarı kartı alıp cezalı duruma düşmem.